Clash Royale Gameplay'in yeni bölümüne, ikinci bölüme hoş geldiniz. Bugün bir farklılık yapıp uzun zamandır yapmadığım videolardan birini yapacağım arkadaşlar. Klan savaşı yapacağız. Bilmiyorum, bayağıdır klan savaşı yapanlar yok gibi geliyor bana. Eskiden böyle hele ki Klan Savaşı 2 çıktığı zaman çok fazla oynanırdı, böyle videoları falan da olurdu. Ama nedense artık göremiyorum. Ben de bayağıdır klan savaşı yapmıyordum çünkü bir klanda değildim. Şu an hazır yeni bir klandayken bol bol klan savaşı yapıyorum. Bugün de size bunları göstereceğim. Bunlar benim kendi yaptığım destelerim. İlk önceliğim seviyelerde arkadaşlar. Benim bütün kartlarım 15 seviye değil maalesef. Biz de şöyle bol şans dileyelim. O yüzden en yüksek ne varsa 14, 15 onları kullanarak desteler yapmaya çalıştım. Tabii ki de meta destelerinden olamadı arkadaşlar. Burada hemen bir iskelet ordusu bırakalım. Rakip bu arada anti geldi bize. Kraliyet devi var çünkü havana karşılık. Hatta orada güzelim bir celladı da varmış arkadaşlar. Bizim işimiz birazcık sıkıntı gibi. Bir tomruk atalım ki o kraliyet devi vurmasın. Ona rağmen vurdu işte arkadaşlar, düşünün. Çünkü kendisi 15 seviyelik bir kraliyet devi. Hemen tutalım şöyle celladımızı. Şimdi rakibinde ne var ne yok bilmiyoruz. Biraz bekletip elektro bırakabiliriz. Yani illa ki onda da böyle bir iskelet miskelet bir şey vardır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Onun yerine 15 seviyelik mini Pekka'sı varmış. Oraya gereksiz bir öfke bastı. <clears throat> Daha doğrusu yani aslında gerekliydi yani. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Klan savaşlarından birazcık size bahsedeyim. Karşıma gelen rakiplerin hepsi klan savaşlarında nihai şampiyon. Ve aynı zamanda bütün kartlarının hepsi 15 seviye arkadaşlar. Sadece bu rakibimizin Barbar Varile 14 seviye. Onun harici şimdi göreceksiniz bu adamla 3 maç atacağız. Eğer ki yenilirsek kazanırsak neyse artık. Ve bütün kartların hepsinin 15 seviye olduğunu göreceksiniz. Burada Cellad'a karşı acayip bir şekilde çaresizim. Adam mini Pekka atsa bunu öfke atacak iskelet orduma. Bir sürü bir sürü sıkıntı var açıkçası. Az kalsın gidiyordu bu arada iskelet. Tomrukla itebilirdik ileriye. Bombayı patlatabilirdi ama mini Pekka çok bu taraftaydı arkadaşlar. O yüzden tomruk yollamadım. Şimdi evrimli havanımız geldi ama evrimli havanı kullanmayacağım. Adamla çünkü kraliyet devi var. Kraliyet devini çıkardıktan sonra evrimli havanı kullanacağım. Çünkü onda evrimli kraliyet devi yok arkadaşlar. Şöyle birazcık dev iskelet mev iskelet gidelim. Çünkü elinde mini Pekka'sı da yok. Evet, şu an istediğim şey yaptı. Elim kaydı umarım. Havan vurur. Buraya zehir atalım. Başka türlü oraya bir şey yollayamıyoruz arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Havai fişekçi maalesef öldü. Oradan mini Pekka gelebilir. Havai fişekçiyi bıraktık evrimli haline. Onlar patlayacaklar. Oraya arkadaşlar mini Pekka atacak mı? Atmadı. Evet, adam güzel bir şekilde savundu. Adama hiçbir hasar veremedik. Ve kraliyet devi geldi rakibimizin. Şöyle uzaktan bırakalım. Bir de oraya zehir atalım.
İşimiz birazcık zor arkadaşlar. Adam hem 15 seviye hem de bize anti. Ama eğer ki iyi denk getirirsek bizim dev iskeletimizi. Oo, yandık şimdi. Oraya aynen öfke atacak. Hava fişekçi vur. Evet, çok <laughs> sıkıntı yani, aşırı sıkıntı bir rakiple karşı karşıyayız. Evet, yapacak hiçbir şeyimiz yok. Kaybettik yani maçı. Burada bu arada havanı daha erken bırakmak lazımdı. Çünkü Kraliyet Devi iskelet ordusu atınca da vuracaktı. Çok da iyi oyun değildi dostum bence. Şimdi rakipte tomruk vesaire hiçbir şey kullanmadan Barbar Varili ve Kasırga'ya karşılık ben burada şunu seçeceğim arkadaşlar. Aslında burada binici de seçebilirdik. Çünkü rakip az önce elinden mini Pekka'sıyla kasırgasını çıkardı sonuçta. Bunu atmaktan başka bir çaremiz yok. Ve ne hikmetse arkadaşlar sürekli anti veriyor klan savaşında. Hani adamların 15 seviye olması ayrı bir dert. Anti vermesi ayrı bir dert. Burada ana kuleyi açmaya çalışacağız. Şöyle bir tersten şövalye bırakalım da odaklandı galiba o, aynen. Ana kuleyi açsak da çok bir fayda sağlamadı bize. Bir tık köşeye atıyorum. Elinde kesinlikle tomruk vardır ikinci destesinde. Kar topu varmış ve oraya vuracağız. Oraya güzel vuracağız hem de. Bayağı güzel vuracağız. Çünkü Valkyrie'nin öne doğru yolladı. Şimdi burada açıkçası Felaket Kulesi'ni bırakacağım. Aynen. Tam da diyecektim ki adam zaten duvar yıkıcıları kullanacak vesaire vesaire. O Valkür vurabilir. O yüzden bir tane buz ruhu bırakıyorum. Şövalye'ye bıraktık. Tekrar Barbar Varili ile beraber o havanı almaya çalışalım. Tamam. Havanı savunmak istedi. Biz o havanı alalım arkadaşlar bir an önce. Şimdi güzel. Güzel hasar çıkardık. Adama da güzel hasar verdik. Bakalım. Aynı şeyi söyledim gerçi. Güzel hasar çıkardık. Güzel hasar verdik adama. Aynı şeyi söyledik ama neyse. Evet. Rakibimiz başladı emoji atmaya arkadaşlar. Zaten ben bir toksiklik sezdim bu adamda az önce. Böyle iyi oyundu falan filan ama. Ya olmayabilir şimdi. Bilemiyoruz sonuçta. Bu arada şövalyemiz artık evrimli. Vay be. Yine duvar yıkıcısı falan var. Bırakalım. Bundan sonrasında yine duvar yıkıcı atacaktır. Onu tutalım arkadaşlar şövalyeyle beraber. Vurmasın o. Vurmasın ne yolladım onu ama neyse. Yollayalım. Kartopunu atsın. Önemli değil. Şövalyemiz var. Kartop onları tam öldürmüyor. Vuracaklar. Şövalye de evrimli şövalye. Güzel. Roket gidebilirdi belki. Ama gerek yok. Duvar yıkıcıları var elinde. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Roketi buna yolluyorum ben ya. Biraz fazla iksir harcadık, farkındayım. Ama riske atamazdım. Tamam. Bir saniye. Şöyle bir şey yapacağız. Hop. Bir de buz ruhu. Geriden buz ruhu bıraktım çünkü geride kalacak onlar. Tamam. Kuleye vuralım prensesle vurabildiğimiz kadar. Çünkü 26 saniye kaldı. Vuramadık abi. Adam güzel. Gerçekten güzel düşündü. Hemen roketi yolluyorum. Hiç beklemeye gerek yok. Havai fişekçi gel roketin içine. Olur. Prenses çevirelim. Tamam. Elinde büyüsü yok. Yani kartopunu atmıyor zaten. Harikasın dostum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Sağ tarafa paket atacak. Sol tarafa alacağız. Zehir attı. Daha da kötü yaptı. Bu arada şey yapamadık ya. Neydi onun adı? Çok da bir şey yapamadık. Oraya roketi direkt atalım. Havai fişekçiyle beraber. Havai fişekçiyi vuramıyoruz bir türlü arkadaşlar. O zaman biz desteği çevirelim. Biraz adam bizi panik yaptırdı gereksiz yere bu arada. Şu ana kadar çoktan almıştık biz bu maçı. Ben size söyleyeyim. Vur ona bir tane. Duvar yakıcı gelebilir. Gelmedi. Hemen oraya bir felaket kulesi bırakalım. Bir tık fake atıyoruz. Fake'i yemez bu adam ama. Oha ne biçim yedi fake'i. Ve roketle beraber atla bakayım. Roketle beraber GG well played. Şimdi bir sonraki oyun maç çok önemli. Çünkü bütün destelerimizi harcadık. Ve net bir şekilde kazanmam lazım. Burada ben biniciyi alacağım. Adamda çarpma yoksa iki tane de kulesini harcamış. Binici gider burada. Çünkü binici ve iskelet fıçısı var arkadaşlar. O yüzden çarpmayı düşündüm. Celladı da yok elinde. Cellat bize net antiydi. Şimdi bakalım. Biniciyle bir oynayalım. Adamda ne var görelim. Kasırga da yok elinde. Gereksiz bir hamle yaptı. Tamam. Ya burada alev topu atılabilir. Çünkü Dart Goblin vuracak ona. Ama hemen bir fevri oynamak istemiyorum. Adamda ne var bilmiyoruz çünkü. Abi Dart Goblin'e bak. Cadıyı aldı. Aynen kesinlikle vibe bu arada. Tamam attık fıçıya. Şimdi adamın ne büyüsü var göreceğiz arkadaşlar. Ya da işte bir şey atacak illaki oraya. Dur. Alev topunu çıkarmayalım hemen. Bu adam yoksa golem mi oynuyor? Bu arada şu elektro ejderha gerçekten beni zorlayan bir kart. Köprüde kalmadı değil mi o? Uzak atmak zorundaydım çünkü cadıyı bitirecekti arkadaşlar o. Aynen köprünün dışında kalmış.
Burada ben biniciyi bırakacağım. Çok iyi. Allah, oku yine kaçırdım elimden abicim. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Tamam, burada tabii ki de Dart Goblin'i bırakacağım. Mesela o aşırı gereksiz bir hamleydi arkadaşlar. Hemen Valkyrie atalım ortaya. Mesela bu rakip benim daha destemi görmeden atak yapmış oldu. Okları varmış elinde bu arada. Büyülerini görmüş olduk. Şu an bir şey harcamayacağım. Aslında adam son iksiriyle attı onları. Ama gerek yok. Fevri oynamaya gerek yok arkadaşlar. Böyle elimizde bol iksir olduktan sonra atak yapmak daha mantıklı her zaman. Garanti oynayalım. Ama şimdi şu durumda elinde ok yokken ben böyle cadının önüne fıçıyı bırakırım. Çünkü onun elinde cadı var ve cadı 5 iksir. Aynen. Onu attıktan sonra işte zorlanacaktır diye düşünüyorum. Vur kuleye vur, kuleye vur. Aynen öyle, adamsın. Biz zaten onun cadısını bir şekilde alıyoruz. Alev topu gidebilirdi buraya. Ama iksirim yok arkadaşlar. Yine bir cadı bırakalım. Golemi tahmin ettik fakat yanlış golemi tahmin etmişiz. Hemen bir alev topu atalım oraya. Sıkıntı yok. Buraya ok atmak gerekiyordu aslında. Aynen öyle. Şimdi daha iyi oldu. Daha rahat hissettim kendimi ok atarken. Bu arada rakip az önce oklarını çıkardı değil mi? Şimdi burada şöyle bir hamle yapacağız arkadaşlar. Ne var ne yok atıyoruz. Buraya bir tane Dart Goblin bırakıyorum. Çünkü orada Valkür çok güzel tanklıyor. Vur binici. Kuleyi alacağız. Şimdi çok iyi savunmamız lazım. Çünkü çok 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 sağlam gelecektir kendisi. Oraya büyü kullanman lazım dostum. Çünkü Dart Goblin'i bedavaya vermem asla. Oraya hemen bir ok atalım. Ve iyi oyundu. Dur ya, şunu ben de atacağım. Neredeydi o? <laughs> Şimdi güzel. Üçünü de kazandık. Üçünü de kazandık arkadaşlar. Bir tane daha fazladan destemiz kaldı. O desteği de şimdi atacağız. Yani klana şu an bayağı bir faydamız dokundu da bize de faydamız dokundu. Altın kazandık. Şimdi bu maçı biraz zor bulabilir. Bekleyelim. Bu arada adama bakacaktım nihai mi değil mi diye ama nihai olmayabilir çünkü çok da iyi oynamadı açıkçası. İlk maç güzel oynadı. İlk maç gerçi antiydi. Ama diğer ellerde çok güzel oynamadı. Hele ki son maçı yani ya panik yaptığı için iyi oynayamadı ya da kötü oynadı yani. Şimdi arkadan şövalyesini yolladı. Yani burada büyülü okçu çıkarmak istemiyorum aslında. Elimdeki havaya vuran tek kart gibi bir şey. Bu desteği unuttum bu arada yani ondan tam hatırlamıyorum. Ama şu boşluğu okçu kraliçe kullanacağım kesin arkadaşlar. Kraliyet hayaletini bırakalım. Tamam. Burada bir elektro büyücü atalım. Binici Pekka'yı çıkarmaya gerek yok çünkü oradan mega şövalye falan gelebilir. Tamam, kasırgası varmış rakibimizin. Bu arada herhangi bir atak yapmadan biz daha fazla hasar verdik rakibe.
Şimdi burada korumaları bırakacağım. Önüne doğru atacağım. Öne değil aslında, araya almak lazım. Yani bir yandan da çok koşsun istemiyorum arkadaşlar. Aynen, tam önüne bırakmak daha mantıklıymış. Yeni kart olduğu için bunları öğrenmek lazım. Bu arada binici Pekka'yı çıkardığı için buradan biniciyi yolladım. Çarpma elimde. Gerek yok. Dur, gerek yok. Rakip de bu arada korumaları çıkardığım için Pekka'yı bıraktı. Şöyle biz de Pekka'yı bırakalım. Tam şuraya bırakacağım. Olur. Neyse ki Pekka 15 seviye. Normalde benim Pekka'm 15 seviye değil. Şu an yükseltme olduğu için öyledir muhtemelen. Çarpma elimde. Tamam, gerek yok. Burada arkadaşlar binici önünde yollayabilir. Daha kötü bir şey yaptı. Dur şöyle tutalım onu. Boşluk büyüsünü kullanacağım. Çünkü Pekka tehlikeli arkadaşlar. Biniciye vurur mu o boşluk? Tamam, güzel. Güzeliz, güzeliz, güzeliz. Varımı yoğumu atıyorum buradan köprü spam. Bir hayalet daha bırakıyorum. Çarpmaya bırakıyorum, yeteneğine basamasın. Yeteneğe basamasın. Yeteneğe basamasın, çok güzel. Çok güzel. Ben de bu arada fark ettiyseniz klan savaşlarındaki destelerimde bayağı bildiğiniz şey yok. Neydi onun adı? Yapma be, bu kötü oldu işte birazcık. Bu gerçekten kötü oldu arkadaşlar. O yüzden mecburen böyle bir büyülü okçu bırakacağız ki kuleye vuralım. Güzel, tamam, sıkıntı yok. Onu savunmaya gerek yok. Tomur'u erken attı. Hop be, o çok kötü oldu işte. Onu tahmin etmiyordum. Elinde bu arada kasırgası var. Dur bir dakika. Ah be abi, yapma. Gittik, kaybettik. Şu an o hamleyle kaybettik maçı. Abi bu Pekka inanılmaz güçlü bir evrim. Dur. Durduramıyorum ki Pekka'yı, bakın. Bende de birkaç evrim olsa fena olmazmış arkadaşlar. Yok, kaybettik maçı. Evet, 3. maçta kaybediverelim. 3 tane maçı kazandık az önce ve normal tek tek maç atsanız daha az altın alabileceğinizden çok altın kazandık. O yüzden çok da önemli değil. Şimdi şuradaki ödülümüzü alalım.
Bakalım bu arada. Hep dedim size nihai çıkıyor dedim. Şimdi bakalım nihai çıkmışlar mı bu arada? Bu değilmiş. Bu Master Yoda'nın da olacağını zannetmiyorum ama yine de bakalım. Ha, bu nihai şampiyonmuş. Enteresan. Az önceki adam daha nihai şampiyon gibiydi ya da o Pekka bizi çok zorladı. Yani evrimli Pekka. Bakın bende hiç evrim yok. Bunda var mıydı? Bunlarda evrim vardı. Diğerlerinde yoktu arkadaşlar. Neyse şurada ödülümüz var mı başka? Burada şanslı hediye var. Onu açalım. Aa, Ender verdi. Güzel. Hadi bir 7500 altın. Oo, çok iyi. Bir tane şampiyon verdi bize. Bu arada Destansı'dan da geçen gün 5 tane efsanevi kart çıktı. Bu rastgele kart var ya, efsanevi joker kartı. Ondan çıktı. Yani destansı ödülden ziyade efsanevi ödül gibi geldi bana. Yani 5 tane efsanevi düşünsenize. Eskiden bir tane sandık açardık bir tane efsanevi çıkarmak için. Şimdi 5 tane birden veriyor. Mükemmel yani. Neyse. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.